Türk Deniz Kuvvetleri'ne bağlı Dumlupınar denizaltısı bin dokuz yüz elli üç yılında kaza yapmış ve seksen bir mürettebat şehit olmuştu. Denizaltıcılar son söz olarak vatan sağ olsun dediler ve Ah bir ataş ver türküsünü söyleyerek şehadete gittiler efendim. Pop müzik grubu Sırmalı Ah bir Ataş Ver türküsünü Dumlupınar şehitlerinin anısına Hızır Reis Müze denizaltısında seslendirdi.
Ah bir ataş ver cigaramı yakayım.
Yıl bin dokuz yüz elli üç, üç Nisan'ı dört Nisan'a bağlayan gece, Ege'de katıldığı NATO tatbikatının ardından Gölcük'teki üssüne doğru su üstünde seyreden Türk donanmasına bağlı T C G Dumlupınar denizaltısı, sisli bir gecede İsveç bandıralı Naboland şilebiyle çarpışır. Çanakkale Boğaz girişinde meydana gelen kazada denize düşen sekiz mürettebattan beşi kurtulmayı başarır. seksen bir denizci ise hala denizaltıdadır. doksan bir metre derinliğe oturan denizaltının başka bölümlerinde bulunan mürettebatta bir süre sonra iletişim kesilir. yirmi iki mürettebatsa arka bölümdeki torpido dairesindedir. Oksijenleri tükenmek üzere olan yirmi iki denizciyle iletişim denizaltıdan su yüzüne bırakılan şamandıradaki telefonla sağlanmaktadır. Kurtarma çalışmaları saatler sürer ancak teknik yetersizlikler yüzünden sonuç alınamaz. Artık hayatlarından ümit kesilmiştir. Konuşabilirsiniz, türkü söyleyebilirsiniz ve sigara içebilirsiniz mesajı iletilir. Denizciler durumu anlamıştır. Son mesajları kısadır. Vatan sağ olsun. O andan itibaren oksijen bitinceye kadar yetmiş iki saat hayatta kalırlar ve Ah bir ataş ver türküsünü söylemeye başlarlar.
Arkadaşlar uykulardan uyansın.
Türk pop müzik grubu Sırmalı Ah Bir Ataş Ver türküsünü altmış iki yıl önce şehit olan seksen bir denizcinin anısına Hızır Reis Müze Denizaltısı'nda seslendirdi. Genelkurmay Başkanlığı Grup Sırmalı tarafından hazırlanan video klibi YouTube'daki resmi kanalında izleyicilerle paylaştı.
Ah bir ataş ver cigaramı yakayım.